Arkadaşlar merhabalar. Bugün 12 Temmuz 2023 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Nasılsınız, iyi misiniz diye başlıyorlar ya. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz şu zeytini. Reklam değil. Şimdi zeytin, futbolcu Arda Güler, Türkiye'ye gelen turistler, halkların, milletlerin ülkelere göre nasıl yönetildiğiyle ilgili, nasıl ahmaklaştırıldığıyla ilgili, nelerin reva görüldüğüyle ilgili, Ali Nesin Bey'e, Ali Nesin Hoca'ya söylediğim gibi, yani bu milletin nasıl eşek gibi görüldüğü, semer vurulduğu senelerce, onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi yani şununla başladık değil mi? Zeytini gösterdik. Zamları gördünüz değil mi? Ya seçim yaptınız değil mi? Ben oy kullanmadım. Seçim görüşmeleri sürdü, etti, eyledi, pazarlıklar sürdü. Hangi tefeci seçilecek? Hangi tefeci seçilecek? Yani Amerikan tefecisi mi seçilecek, Londra tefecisi, onun temsilcisi mi seçilecek? Ona karar verilemedi. Sonra verildi. Geldiler tefeciler. Biri Merkez Bankası'nın başına geldi temsilcisi. Diğeri işte Maliye Bakanlığı oldu. Ne yaptı geldi? İlk yaptığı iş çaktı zamları. Sanki çok marifet gerekiyormuş gibi, çok kariyer gerekiyormuş gibi. Onu sen de yaparsın, ben de yaparım. Yani Çoban Osman abimiz de yapar. Osman amcamız da yapar onu. Anladın mı? Amaç sizin kafanızı kaldırmamanız. Şimdi konuyu dağıtmayalım ama amaç sizin kafanızı kaldırmamak. Çünkü kaldırırsanız soru sorarsınız, sorgularsınız ve bunların işlerini zorlaştırırsınız. Neyse orayı dağıtmayalım arkadaşlar. Şu zeytin, tamam mı? Bakın. Bunun daha büyüğü vardı. Şu anda gelmemiş. Golden diyorlar. Altın. Bayağı iri. İri. Tamam mı? İşte bu ne kadar? 3,5 sterlin. Şimdi bu 3,5 sterlin çarpın işte 90 bin lira falan. Daha büyüğü vardı bunun. Gelmedi. Daha iri. O da 5-6 lira falandı. 3 kere 6 18. 180 bin lira falan. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bakın, tamam mı? Bu biraz gurme olarak geçiyor.
Şimdi arkadaşlar gördünüz. Bu gurme diye geçiyor, tamam mı? Gurme diye geçiyor. Diğeri daha büyük. Daha büyük, tamam mı? Pardon, uçtu. Evet. Çekim yaptığım için yemiyorum. Tamam mı? <coughs> Şuraya geleceğim arkadaşlar. Türkiye'de iyi mallar, iyisi yurt dışına gönderiliyor. Tamam mı? Hatırlarım, dayım Almanya'daydı. Ege Türk vardı mesela. Reklama girer mi? Sucukları vardı mesela. Kaliteliydi. Ama yurt dışına satılmıyordu. Yurt dışına satılıyordu. Tamam mı? Yurt dışına. Her şeyin böyle portakalın iyisi yurt dışına, işte elmaların iyisi, muzun iyisi, incirin iyisi. Tamam mı? Şimdi ben küçükken hatırlıyorum, pazardan alırdık zeytin alırdık. Abi babam onu, rahmetli babam, limon sıkardı, zeytinyağı kordu, bilmem ne kordu falan, lezzetli olsun diye. Abi yok. Bir numara yok. Et yok, et. Zeytinde et yok. Tak hemen şeyi geliyor. Ne derler? Çekirdeği geliyor. Yani o susuzluk dönemleri Nurettin Sözen döneminde 4 günde bir su gelmesi, rahmetli annemin çektiği şeyler, su sıkıntısı, gidip karşı taraftan işte sağ olsun karşımızda Ermeni kilisesi vardı Feriköy'de. Gidip oradan bir kova alabilirse, iki kova alabilirse su alması. Rezillik. Rezillik. Yani hala şaşırıyorum. Hepimiz de şaşırıyoruz. Yani biz bu rejimde, bu ülkede, Türkiye'de nasıl ayakta kaldık? Nasıl yaşadık? Ben hayret ediyorum, şaşırıyorum yani. İşte göllerde olsun, Dolmabahçe kıyısında boğulma tehlikesi geçirmem, işte motosiklet çarpması, işte arabanın freninin freni değil de arabanın kilitlenmesi, yokuş aşağı kaymalar, geri geri kaymalar, bir sürü şey. Yani diyorlar ya, Türkiye'de tesadüfen yaşıyorsun arkadaşlar. Sizin rejim, o masonik kemalist rejim için sizin insanın, halkın bir önemi yok. Bak ne oldu? Kiraları bir anda uçurdular abi. Bir anda uçurdular. Zamlar bir anda çıktı. Çünkü kafanızı kaldırıyordunuz biraz. Rahatlıyordunuz. Şimdi Şimdi arkadaşlar, zeytinden bahsettik. İyisi ne oluyor? Yurt dışına gidiyor. Tamam. Şimdi bir futbolcu çıkarıyorsunuz geçen gün. Arda Güler Fenerbahçe'den. Çocuk tam semizlendi böyle. Ya futbol tamam. Futbol ben küçük oynamayı severim. Oynamayı severim ama işte küçükten kaldı bir. Galatasaraylılık kaldı, şu kaldı ama atmaya çalışıyorum onu. Yani uzaklaşmaya çalışıyorum. Neyse yine de bakın Türk seyircisine, gerçi cebinde para var mı ki gitsin görsün. Reva görülmedi Arda Güler. Arda Güler'i izlemek Türkiye'de bırakılmadı. Ne oldu? O da iyisi de o da yurt dışına gitti. O da yurt dışına gitti. İşte ne bileyim Ozan Kabaklar, Merih miydi? Merih Demireller, şunlar bunlar falan. Mantık bu. İyisi, iyisine siz Türkiye olarak, Türk halkı olarak, Türkiye halkı olarak layık değilsiniz. Siz kafanızı kaldırmamanız gerekiyor. Şimdi pandemi döneminde gördünüz değil mi? Turistlere serbestti, maske takmıyorlardı. Sizler maskeyle dolaştınız. 65 yaş üstünü aşağıladılar bunlar. Bu rejim 65 yaş üstünü aşağıladı. Biz burada İngiltere'de takır takır dışarıda dolaşıyorduk. Maskesiz dolaşıyorduk. Öyle yaş maş sınır falan yoktu. Kapalı yerlerde belki metroda, markette bazı işte istersen takıyordun birileriyle kavga etmemek için. 65 yaş üstünü aşağıladı bu. Bu rejim. Tamam mı? Size, turistlere serbest bırakıldı. Türkiye'nin kaymağını turistler yiyor. Geliyor mesela bize soruyorlar burada. Diyorlar ki ya ne kadar güzel bir ülkede niye geldiniz buraya? Hadi izah edin. Yazın alta yorumlar arkadaşlar. Ne diyeceksiniz bu adamlara? Hı? Ne diyeceksiniz bu adamlara? Güzel ülkeyi bırakıp niye geldiniz diyor sana. Ha, Kemalistlere sormak lazım. Yurt dışındaki Kemalistlere. O sahte atan kurtardığı ülkede niye değilsin diye. Biliyorsunuz onunla ilgili video yaptım. Zeytinden yola çıktık. Arda Güler'le devam ettik. Vatan Yapmıştım onunla ilgili videoyu biliyorsunuz. Savaşta garibanın, fakirin, barışta zenginin. Bu PKK ile mücadele, bu sahte, sahte terörle. Onu da devlet yarattı biliyorsunuz. Sizi sindirmek için. Kemalist rejim biraz daha ömrünü uzatsın diye biliyorsunuz. Ve harcıyorlar, çocuklarınızı harcıyorlar. Çocuklarımızı harcıyorlar. Bilerek harcıyorlar. Bak geçen gün iki asker daha öldü. Şehit değil ha arkadaşlar. Yani şeye göre, şehit anlayışına göre şehit değiller. Sembolik olarak söylüyorum. Ali Koçlar gitmiyorlar abi. İşte PKK ile mücadeleye bilmem ne, bilmem neye. Garibanlar gidiyor. Garibanlar gidiyor. Sen malın iyisini yurt dışına gönder. Garibanı da şeye gönder. Git çarpışmaya gönder. Hı? İşte Türk sporcularına, Türkiye'ye faydalı olmuş kişilere zarar vermeleri. Onu ayrıca bahsedeceğim. Naim Süleymanoğullarına zarar vermeleri, Sinan Şamil Sam, dünya şampiyonu, boks şampiyonuna zarar vermeleri, öldürmeleri, işte haltercimiz, ikinci halterci kimdi? Bir saniye. Adam teklif ettim bir röportaj ama çekiniyor işte adam. Kemalist beyin yıkandığı için anti Kemalist bir gazeteciye konuşmaya çekiniyor. Kimdi? Halil miydi ya? Halil Demir miydi? Bir saniye. Halil Mutlu olabilir. O da Bulgaristan göçmeniydi biliyorsunuz. Yani işte biraz başarılı olduğu zaman futbolcu Tanju'yu hemen çocuğa şey yaptılar. Yani beğenirsiniz beğenmezsiniz karakterini. Otomobil kaçakçılığı <laughs> yüzün şeyi yapıştırıp adamı içeri attılar, cezaevine attılar. Şey yapmak için. İtibarını düşürmek için. İşte Hakan Şükür oldu bittiye getirildi. Zavallı Arif. Ayrıca video yapacağım onlarla ilgili. Arif Erdem. Bak ses seda yok çocuktan. Hemen baştan söylüyorum. Beni tanıyorsunuz. Hiçbir cemaatle memaatle ilişkim olmaz. Onu baştan söylüyorum. Hani arkadaşlık geçen diyor ki marketler kapatılmalı bilmem ne falan ama belirtiyor marketim yok diyor. Tamam mı? Ben de belirtiyorum bunu. Hakkaniyet adına söylüyorum bunları. Hakkaniyet adına kim? Hiç önemli değil.
Kim şeyse değerlendirmem gerekiyorsa, naçizane hakkını savunmam gerekiyorsa şey yaparım. Yani bu millet bir şekilde cezalandırılıyor. Kafası kaldırılmıyor. İşte 12 Eylül örneğini verdim. 5000 kişi sahte sağ ve sol için öldürüldü. Öldürdüler birbirlerini. Sahte ve sahte. Olmayan bir şey için. Sağın başını Alparslan Türkeş çekti. Solun başını da işte Ahmet diye bir general çekti. Kurguladılar. 5000 kişi öldürdüler ve darbeye şey hazırladılar. Sebep hazırladılar. İşte 2000'lerin 2008-2007'de bir Ergenekon terör örgütü çıkardılar mesela. ETO ETO dediler. ETO unutuldu gitti. Şimdi ne oldu? FETÖ FETÖ dediler. Herkes fıtı fıtı, herkes her şeyi ona yamıyorlar. O da unutulup gidecek. Ama harcanan nüfusumuz olacak. İnsanlarımız olacak. Tamam mı? Yarın da işte AKTO çıkaracaklar. İşte AKP terör örgütü diye. Oy verenleri terörist ilan edecekler. Orada da harcanacak. İşte bilmem kaç bin kişi harcanacak. Öyle rahat yok. Rahat bırakılmayacak abi. Arkadaşlar işte halk birçok şeyle, aparatla ahmaklaştırılıyor, salaklaştırılıyor. İşte din de kullanılıyor bunda. Cemaatler kullanılıyor. İşte bahsettik. Menziliydi, İsmail Ağası'ydı, şu suydu, bu suydu. Hiçbir faydası yok. Size, bize hiçbir faydası yok. İşte son AKP kazandı diye sevinmişler. Niye? Çünkü akarları var. Oradan para kazanacak, para akacak onlara. Yoksa kesilecek muslukları. İşte bahsettim ama insanlar anlamıyor. Sorgulayamıyorlar. Dini de sorgulayamıyorlar. Dinin nasıl psikolojik harp aparatı olarak kullanıldığını tekrar ediyorum. Din nasıl psikolojik harp aparatı olarak kullanılıyor? Hoparlörle yüksek frekanslı ezan sizi nasıl ahmaklaştırıyor, düşünemez hale getiriyor. Gördünüz, adamcağız evinde yayın yapıyor. Gösterdim ben size. Sala, ezan da değil arkadaşlar. Sala, gereksiz bir şey. Sala, peygambere övgüymüş. Peygamberin övgüye mi ihtiyacı var? He? İşgüzar, amacınız o değil, psikolojik harp. Halk kafayı kaldıramasın. 15 Temmuz'da yaptığınız gibi. Neydi o salalar, malalar, bilmem neler. Korkutmak, bilinçaltını korkutmak. Adamın evinin içinde patlıyor. Bunların amacı İslam, Müslümanlık, din falan değil arkadaşlar. Bunu size söyledi Egemen Bağış. İtiraf etti. Bakara suresinde dedi mesela. Ne dedi? Akara makara. Biliyorlar abi adamlar. Durumu biliyorlar ya. Kullanıyorlar çünkü dini. Tamam mı? Siz de o şey yapıyorsunuz ona.
Her gün bağıra bağıra şeyler, ezanlar. Eskiden böyle değildi. Tekrar ediyorum, yine açıklama <laughs> yapmak gerekiyor. Aslında açıklama yapmak bile zul aslında. Mesela benim evde saatli şey var. Ezan var. O okunuyor mesela, hoşuma gidiyor. Her Mekke ezanı, Medine ezanı, Egypt, Mısır ezanı, Morocco ezanı, işte ondan sonra başka neydi? <coughs> Öyle yani. Fakat onu hoşla dinlemek başka, böyle silah olarak sana gelmesi başka. Ne olan? Ne olan? Ne oluyor? Politika değişikliklerinde halk kafasını kaldırıp soramıyor bile. Ne oldu, Rusya'ya yanaşıyordun? Şimdi döndün Ukrayna'ya. Yok İsveç'te Kur'an yakıldı. Yakılsa yakıldı Kur'an. Ne var sana ne? Kur'an'ı sen mi savunacaksın? Kutsalsa kendini savunsun. Oradan şeyi devşiriyorsunuz tabii. Şeylikte taşlıyorsunuz. İşte savunuyoruz bilmem ne yapıyor. Geçeceksin bunlar. Hiçbir samimi değil. Kullanıyorsunuz tamamen. İçeriden geliyorlar bana bu AKP içinden. Çoğu diyor bir alakası yok İslam'la diyor. Bizzat yanında bulunanlar. Hiçbir dinle falan alakaları yok diyor. Kullanıyorlar dini diyor. Bakın. Tek tek isim de veririm yani. Kimler? Şaşırırsınız. Olan size oluyor. Arkadaşlar dağıtmayalım. Gidelim, kısa kısa gidelim. Videoyu dağıtmayalım. Bugün 12 Temmuz. Hayda 15 Temmuz'a yaklaşıyor. Yine iş çıktı. Yok neyse, geçen sene yaptım o videoyu ya. 12 Temmuz 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Zeytinin iyisi yurt dışına gönderiliyor arkadaşlar. Sembol olarak, tamam mı? Futbolcunun iyisi Arda Güler yurt dışına gönderiliyor. Size de kötüsü kalıyor. Bize kötüsü kaldığı gibi yani. Siz umurlarında değilsiniz. Hükümetin, devletin, bu sahte devletin umurunda değilsiniz. Türkiye için söylüyorum. Buralarda da, Avrupa'da da halk başka türlü eziliyor ama daha teknik eziliyor. <coughs> İşte mortgage'le eziliyor. Bilmem neyle eziliyor falan, ayrı konu. Tamam mı? Daha teknik eziliyor. İşte gördünüz, seçimler bitti. Hemen koydular zammı, kafanızı kaldıramadınız. Kaldırtmazlar kafanızı. Biçerler.
Çünkü kafanızı kaldırırsanız biraz rahat kendinize zaman ayırmaya başladığınızda kitap okumaktı, bilmem neydi, sorguydu, şuydu, buydu. Soru sormaya başladığınızda nasıl ki ben yurt dışına çıktığımda Kemalizm narkozundan çıktım, kurtuldum. Gerçi ilkokulda anlamıştım onu. İlkokul birinci sınıfta soruyu sormuştum zaten. Sahte atayı sormuştum zaten. Vahdettin'e hain denmesi bir ilkokul birinci sınıftaki bir çocuk olarak beni rahatsız etmişti. Bak hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. İlkokul birinci sınıfa giden bir çocuk. İstiklal İlkokul Ok Meydanı. Öğretmen Ülker Tektaş. Tamam. Nereye geleceğim? <coughs> İnsan çıkınca daha iyi görüyor, daha rahat görüyor. Bak hiç ses var mı etrafta? Kuş seslerinin dışında başka bir şey var mı arkadaşlar? Bak kilise arkamda. Kilise arkamda hiç öttüğünü duydunuz mu? Çaldığını duydunuz mu? Adam bırakıp gitmiş bile. İşi bırakıp gitmiş. Niye ütülesin kafamı abi? Ha, uzaktan güzel böyle ses olarak gelir. Hadi 5 kere bile, yani 5 bile fazladır bilmiyorum. O artık Kur'an'a karşılığı nedir onun? O bile fazladır yani. Hafif hafif gelir. Gelirse gelir. Niye rahatsız ediyorsunuz abi insanları? Daha fazla mı dindar oluyor? Hı? Ehli din ne şey yapıyorlar. Birisi bana mesaj istek göndermişti. Dedim benim dinle alakam yok arkadaş dedim. Şey işte ehli sünnet mi ehli sünnet? Ya geç. Ehli din, ehli sünnet, ehli ahlak lazım, ahlak. Adam diyor ki adamın dini var diye ahlaka ihtiyaç duymuyor. Din var diye. Bu kadar güven olur mu ya? Din var diye ahlaka ihtiyaç duymuyor adam. Ne kadar korkunç değil mi? Her türlü yol var. Bahsettik işte. Adliyeler, çocuklarına tecavüz eden adamlarla dolu, insanlarla dolu. Tek tek liste. 800 bir yerde, 900 bir yerde. Nerede Müslümanlık? Ha, oraya ayrıca geleceğim. Yani girdik mi çıkamayız. Dur. Peki. <coughs> Zeytinle başladık arkadaşlar. Zeytinle bittik. Bitirdik. Tamam. Malların iyisi yurt dışına gönderiliyor. Sizleri de psikolojik harp aparatlarıyla ahmaklaştırıyorlar. Kafanızı kaldırmayasınız diye.